Evet sayın takipçilerim, kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayınız. Bu videomuzda çektiğiniz resimlerde veya fotoğraflarda göstermek istemediğiniz bir kişi veya bir nesneyi nasıl sileriz onu göstereceğim. Öncelikle Xiaomi telefonlarınızda galeriye giriyorsunuz. Mesela ben bu resmi yaptım. Sol taraftaki kişiyi sileceğim. Sağ alttan bir ikinci yere tıklıyoruz. Güzelleştir, kırp, filtre, ta sona geliyoruz. Sağ sona sil diyor. Buradan sil kısmına geliyoruz. Az incelterek sileceğiz. İnceltme detayına geliyoruz ve kişiyi silmeye başlıyorum. Evet. Evet, siliyorum. Şu bardağı da silelim. Az az. Evet, siliyorum. Kenarlarında az şurayı. Evet. Evet, sildim. Az da düzeltelim şuraları. Tekrar silelim. Bir daha silelim, ne oldu? Bir daha silelim. Bir daha silelim. Bir daha. Bir daha silelim. Evet, bu kadar oluyor. Profesyonel kadar olamaz da. Evet arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz beğenme tuşuna, beğenmediyseniz beğenmeme tuşuna, yorum yapmayı da unutmayınız. İzlediğiniz için teşekkür ederim. İyi seyirler, iyi günler. Kaydediyoruz. Kaydet tuşuna bas dedikten sonra resmimiz kaydoluyor.